Biz parka hazine avına geldik.
Biliyor musun?
Hadi bakalım. Mert, acaba hazine nerede? Hadi bulalım. Mert hazineyi arıyor şimdi. Acaba nerede olabilir? Parkın her yerine bakıyoruz. Bakalım kaydıran sonunda olabilir mi ki gökkuşağının sonundaki altınlar gibi olabilir mi?
Olamaz.
Acaba bir deneyelim şansımızı. Hadi bir kay bakalım. Hop. O da ne?
Yumurta içinde ne var acaba?
Dev bir yumurta bulduk. Hadi gel şu kaydırakta açalım. Ne var bunun içinde? Ay zor açılacak, zor. Zor açılacak. Oo, içinden iki tane araba çıktı. Mert. Hem de altın renginde. Çok güzel, bunları kaydırabilirsin. Değil mi?
Evet.
Onları kaydırabilirsin. Parkta oynamak için hazine bulduk. Hadi bakalım çık tekrar. Şimdi onları kaydırabilirsin artık. Dev bir yumurta. Göster bakalım ne renk bir yumurta o?
Mavi bir yumurta, açık mavi.
Açık mavi bir yumurta. Hadi kaydır bakalım şu yumurta nasıl kayacak acaba? Bir bakalım, yumurtayı kaydıralım. Nerede bu yumurta? Aa, yumurta yok. Yoksa yumurtanın içindekiler mi kayacak ilk önce? Bakalım Mert ne yapıyor? İçeri bakalım. Ajanlık yapalım. Bakalım Mert ne yapıyorsun?
Ama korkuyorum kırılacak diye.
Kırılmaz ki. O kırılmaz. Cam değil ki o, kırılmaz. Hadi kaydır bakalım. Beraber mi kayacaksın? Mert yumurtayı kaydırmaya korktu, kırılacak zannediyor. O yüzden beraber kayacak. Ya da ne yapıyor acaba? Hiç anlamadım. Ne yapıyorsun? Biz sana ajanlık yapıyoruz şu an. Seni gözetliyoruz. Mert'i gözetliyoruz. Hadi kay artık Mert. Seni çok bekledik. Kay bakalım. Oo. Yumurtayla geldi Mert. Tamam hadi biz kayalım o ajan yumurtalarıyla. Hadi bir hoşça kal de bakalım.
Hoşça kal.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Anne bir kere de.